Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Mobile Legends oynuyoruz. Bu ilk videom. Aslında orman alacaktım da Karina kardeş ormanı sal dedi. Tamam salayım dedim. Bir bakalım nasıl oynayacak. Vay aldık. Önümüzdeki düşman da bir tık iyi hasar konusunda. Abi yani sonradan sonraya açılan bir karakter. O yüzden biraz kule altı takılacağız. Kule altı biraz takılmamız gerek. Benim de hasarım iyiymiş ha. Dyrroth öldü la. Nasıl? Benim main karakterim Dyrroth olduğu için ben Dyrroth'u iyi oynarım. İşte Dyrroth orman takılacaktım. Adam sal dedi. Bak kardeş keserim seni. Yürü git buradan. Kestirtme kendini bana. Hmm. Kan kanatları çıkalım hiç. Takım geldi. Hmm. Bir tık sıkıntı çekeceğiz gibi. Hadi bakalım ne yapacağız. Aslında orman oynarım da hep. Şimdi bu Karina sal derken orman olayımız gitti bizim. Bakayım Karina ne durumda? sıfıra bir gidiyor, iyi. Maşallahı var. Ben oynasaydım şimdi iki üç kill almıştım Dyrroth. Oğlum Hanabi ne işin var senin burada? Hanabi.
Ya sabır. İşte böyle takım arkadaşları geldiğinde bir tık şey olacak. Vay yani sonradan açılan bir karakter. Yani ilk o kadar da güçlü bir karakter değil. Sonradan açıl. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Yani Karina'nın artık bir şeyler yapması gerek. Karina'nın artık bir şeyler yapması gerek. Roy'a desteğe gideyim mi? Karina'ya bak. Araba bana gelmesin de. Araba direkt bana gelirse ölürüm araba. Daha deminki gibi. Geldi. Tamam. Tamam. Sinir vermeyeceğim. Tamam tamam. Tamam. Ormana bak. Saldım ormana bak. bir iki gidiyor. Şu minyonları alıp tamam, kan kanatları geldi. Bir tık daha hızlıyım şu an. Şuraya gideyim. Keseriz aslında şunları. Bir tık şunları kesebiliriz. Gel buraya. Kesin şu salağı.
Tamam. Çok zorlamaya gerek yok. Hey kurt bana gelmesin de. Gelirse öldürür. Hasar sekmesi çıkarsam hasarım bir tık daha iyi olacak. Ee, salak. Hmm, salak. Dyrroth'un aslında buraya oynaması gerek şu anda. Geliyor mu? Geliyor. Evet. Dyrroth şu anda buraya oynaması gerek. Kesin şu salağı yine. Kova kova kova. Manamız bitti arkadaşlar. Base atmamız gerek şu anda. Base atalım. Zaten şey çıktığım için şu itemi çıktığım için kan kanatları. Karakter bir tık daha hızlı oluyor. Aşağıya gidelim. beş asistimiz var, iyi. Alfa. Yukarıdan güzel güzel güzel. Güzel oynadık orayı. Bir kill de çıkardık. Güzel. Şimdi bu araba bana gelmesin. Araba. Tamam, şunu da çıktık. Bir adalet kılıcı çıkalım ilk, değil mi? Yoksa yok, akıllı asa çıkalım. Hasarım bir tık daha iyi olsun. Uf.
<clears throat> Adamlar bir anda geldi. Sevmiştim yani zor oyun oldu. Karina şu anda iyi kasılmış aslında. Şunun önünü keseyim. Nereye gitti lan bu? Görünmez oldu oğlum, görmedim ki adamı. Zaten bir şey de yapamazdım ona. Ah. Sen sonra Dyrroth'a mı gidiyor? Hayır. Döndü. Tam çarptı. Çok iyi oynadık. Ward'a, Ward'a, Ward. Ward'u almamız gerek. Dur şurada şunları almadan gitmeyin. Şimdi gideyim. <clears throat> Oyun baya zorlayacak gibi. Akıllı asa da bitti. Kutsal güç çıkalım. Kutsal güç. Bir bana çarpmasın da.
Hmm. Dyrroth da iyi kasıldı aslında. Bunu çarpıyordu lan. Bu, bu yemlese de buraya gelse. Johnson. Yukarısı yukarısı. Oğlum canlara bak. Sen hayırdır kardeş? Hayırdır? Şu anda o konumdayım abi. Manyak gibi bir hasar veriyorum. O konumdayım şu anda. Manyak gibi bir hasar verecek konumdayım. Geldi gitti bana çarptı. Yani adamlar üç dört kişi geziyor. Yapacak bir şey yok ki buna. dört kere ölmüşüz. üç kill'imiz var. on bir de asistimiz var. Alırız aslında bu oyunu. Tamam, kesin onu, kesin kesin. Tamamdır. Kes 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 kes. Adam manyak attı yine. Koridor ittirmemiz gerek arkadaşlar. Size vurdu. Öyle kill alarak olmaz bu oyun. Koridor ittirmeniz gerek. Hmm. Helcurt ortada. Johnson geliyor. Ha, şimdi ne yapabiliriz? Oyun uzadıkça uzuyor baya. Uf. Wow. Çalıya pısmış.
Otomatikmen bu kontrol tuşu şey var ya, bu ikinci özellik, onu bastım da başka bir yere gitti özelliğim. Hmm. Alırız aslında bu oyunu. Karin aslında iyi oynuyor. Alabiliriz bu oyunu. Saldırın. Tam kesin onu da. Tam sağlık olsun, ölmedi. Tam kule açın kule. Oğlum geldiler bana. Dur bir destek atayım. Adamlar geldi. Hmm. Avif kurtarışı. Kurtardı. Vur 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 vur. Bir şey yapamayız oraya. Oraya bir şey yapamayız. Hmm. Ne yapabiliriz? Ward. Ward'u alıyorlar. Gidip de ultini alabilir miyim lan? Daha var. Lan görmüyorum. Uf. Manyak hasar vurdular ha. Birini öldürdüm. i beş öldürdüm galiba. Johnson da ölüyordu da kaçtı. Hadi lan kesersiniz. İyi.
Hmm, öldü bu da. Kaçtı ya, kaçtı kaçtı. Cana bak. Hayattaki işte şansım o. Hayatta onu tutunma şansım. Tamam. Ee, oyun uzadıkça uzuyor baya. Şu an on dokuz dakika oldu. Aslında bir tane Lord alıp saldırırsak kazanırız. iki üç kişi keserek. Johnson bana geliyor değil mi? Hı hı, bana geliyormuş. Baya hasar çıkarttım yine orada. Ama ben elimden geleni yapıyorum baya. Şu oyun uzadıkça adamlar kasılıyor. Baksana Helcurt'a baksana, on dört K olmuş. Hanabi. Şu anda Hanabi devreye girmesi gerek. A D C olarak yani o yani. Karşı A D C Beatrix. Yani A D C olarak Hanabi devreye girmesi gerek. Şu andan itibaren. Şey, kesin şu sava. Hmm. Şey mi alsam acaba? Uzaya dair karını yapsın işi sen var. Bunu satıp da ilk ölümsüzlük alırsam daha iyi olur bence. Adamlar Ward'u da aldı. Ward'u da aldılar. İşimiz bayağı zor ya.
Bayağı zor işimiz. Karina'ya gidelim. Gel Karina gel. Vurdum ultiyi de. Geri çekin oğlum, geri çekin. Ana bir kaldı bir tek. Bitti oyun. Oyun bitti. Yani iyi oynadık da şimdi. Yani yapacak bir şey yoktu burada. Hanabi hiç kasılmadı yani. Elimden geleni yaptım en iyisi. Şimdi bakarsak Hanabi'ye bak. beş altı on üç gidiyor. <sighs> Neyse arkadaşlar. yirmi üç dakika olmuş video. Şimdi bu kadar olsun. Gönül isterdi ki yenelim. Yenildik artık, ne yapalım. dört kill almışım, sekiz kere ölmüşüm, on yedi asist yapmışım. Gönül isterdi ki yenelim. Artık bir dahaki sefere orman oynarım. Aslında ben ormanda Aerot alacaktım da Karina gitmiş almış. O da iyi oynadı yani. Bir beğeni de atalım ona. İyi oynadı yani. Bizim takım sattı. Çok iyi oynayamadı. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz gelecek videoda.